Peki ana muhalefet ki böylesi bir uzlaşmada anahtar e, rol oynayacağına Adalet Bakanı Bekir Bozdağ da vurgu yaptı. Eğer evet derlerse yola devam ederiz demişti. Ana muhalefet tamamen kapıları kapattı mı? Kendilerinin önerisi hala gündemde mi? Anayasa değişikliğinde uzlaşı çıkacak mı H S Y K için? E, bu soruyu Ankara stüdyomuzda bulunan C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Profesör Doktor Haluk Koç'a yönelteceğiz. Sayın Koç, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Sayın Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz. Ee, Sayın Kılıçdaroğlu bir değerlendirme yaptı kısa. Zaten İstanbul'da gazetecilerle bir araya geldi. Ee, o toplantıdan da mesajları da birazdan aktaracağız ama e, net olarak ana muhalefet konumu nedir acaba? Anayasa uzlaşması, anayasa değişikliği uzlaşması. Cumhurbaşkanı eğer umudum olmasa devreye girmezdim mesajı veriyor. E, fakat C H P'nin oluru olmadan da böyle bir değişikliğin olmayacağı gayet aşikar. Ne diyorsunuz efendim? Uzlaşma çıkacak mı?
Şimdi bakın, dün Sayın Grup Başkan Vekilimiz Akif Hamza Çebi ziyaret sonrasında görüşlerini çok net ortaya koydu. Bir defa böyle bir sürecin ileriye taşınabilmesi için iki ön koşulumuz olduğunu ifade etti. Bunlardan bir tanesi şu anda kavga dövüş görüşülmekte olan H S Y K kanun teklifinin geri çekilmesi, dondurulması. İkincisi ise tüm Türkiye'yi, tüm Türkiye'yi ilgilendiren e, yolsuzluklarla, artık bu Cumhuriyet tarihinin en büyük rüşvet, yolsuzluk, hırsızlık olaylarıyla ilgili soruşturmaların üzerinin kapatılmaması, örtülmemesi, engellenmemesi. Bu iki koşulumuzu Sayın Grup Başkan Vekilimiz ifade etti. Şimdi A K P'nin yaptığı ziyarete Cumhuriyet Halk Partisi yarın bir değerlendirme yaparak yanıt verecek. Ama Sayın Genel Başkanımız da ifade etti. Sayın Cumhurbaşkanı ziyaretinden çıkışlarında ve bugün İstanbul'a giderken havaalanında. Sayın Başbakan'ın dünkü meclis grubunda kafasından geçenleri aşağı yukarı okuyabildik. Nedir o? RTÜK benzeri siyasi partilere güçleri oranında bir kontenjan verilerek H S Y K'nın seçilen üyelerinin bu şekilde oluşturulması. Sayın Genel Başkanımızın söylediği aynen açık, net anlaşılabilirdir. Hiçbir yargıcın yakasında siyasi parti rozeti olmaz dedi. Burada e, biz H S Y K'nın e, evrensel hukuk normlarına göre ve Avrupa Birliği standartlarında Avrupa Konseyi'nin, ki demokrasi, hukuk devleti, e, insan hakları temelindeki en önemli kurum ve Avrupa Konseyi'ne bağlı Venedik Komisyonu'nun e, bu tür konularda rehber olarak çıkarttığı standart uygulamalara bağlı kalarak Tamamen hakim bağımsızlığını, yargıç bağımsızlığını, e, yargının topyekün bağımsızlığını teminat altına alacak bir uygulamanın eğer anlaşılabilir ise anayasa e, değişikliği olarak getirilmesini kafamızdan geçiriyoruz. Sayın Genel Başkan'ın ve Grup Başkan Vekilimizin özetlediği de bu. Ama A K P'nin ne düşündüğü belli değil. Bir ziyaret, ne söyledikleri belli değil. Grup toplantısında Başbakan bir şey söylüyor. Sonrasında Sayın Arınç, bunca yıldır siyasette, bugün yaşadığı olaylarla, vicdanıyla partisinin sebep olduğu sıkıntılar arasında sıkışmış olan Arınç'ın asık suratlı e, duygularını okumak mümkün yaptığı açıklamalar. Ya bunlar bizim taleplerimizle hangi ölçüde ölçüşüyor? Bunu değerlendirdikten sonra yine Sayın Grup Başkan Vekillerimiz e, bu açıklamayı yapacaklar.
Peki efendim, e, şimdi RTÜK formülüne e, sıcak yaklaşmadığınız gayet net, bu ortaya çıkıyor.
Evet.
Genel Başkan Kılıçdaroğlu'nun ortaya koyduğu köşk çıkışında, yani Yargıçlar Kurulu ayrı, Savcılar Kurulu ayrı olsun gibi bir cümlesine dün parti grup toplantısında Başbakan Erdoğan ona da açığız demişti. Siz kendi önerilerinizi de tabii ki bu e, özellikle şu andaki H S Y K teklifinin çekilmesi ön koşul, bunu görüyoruz.
Evet.
E, ancak çekilmeyeceği gibi de bir, evet, ve yolsuzlukların örtülmemesi.
Yolsuzlukların örtülmemesi.
Şimdi çekilmeyeceği gibi bir e, tablo var. Burada kilitlenme olur mu? E, çok açık soracağım.
Valla e, kilitlenme olur ise e, bakın A K P kendi içerisinde yaşadığı sıkıntıları bizzat başbakana doğru yönelen yolsuzluk iddialarının odağında olan kişiler artık A K P'yi devleti çökertme noktasına taşıdığını gösteriyor bize. Bunu bizzat Cemil Çiçek söyledi Sayın Nur Hanım. Anayasanın yüz otuz sekizinci maddesi fiilen çökmüştür dedi. Yani devlet çökmüştür dedi. Şimdi burada A K P artık demokrasinin e, bütün kurumlarını, kurallarını kendi e, yolsuzluklarını örtebilmek için iğdiş etmekle meşgul. Bu aynı geminin içinde bulunan A K P'ye de çok büyük zarar veriyor, Türkiye'ye de çok zarar veriyor. Burada A K P eğer H S Y K'nın, bakın son referandumda çok iddialı çıktılar, şimdi yanlış yapmışız, yanlış söyledik, yanlış tavır aldık diye bir takım açıklamalar yapıyorlar. E peki kendi kafalarında kendilerine bağımlı bir H S Y K, kendilerini ilgilendiren konularda kendi direktifleriyle bizzat Adalet Bakanı'nın talimatıyla tayin, terfi, cezalandırma her konuda devreye gireceği bir süreçteki bir H S Y K.
A K P'nin emrinde çalışacak bir üst yargı karar verme organı. Türkiye'deki yargıyı dizayn edecek bir yapı. A K P'ye ne yarar getirir? Kısa dönem içerisinde belki kendisine yönelen bu okları bir miktar yargı boyutunu hafifletebilir. Ama Türkiye'yi çok derin bir bataklığa, krize sokuyor. Şu anda yaşadığımız ciddi bir devlet krizidir ve A K P kendisine dönük yolsuzluk soruşturmalarının daha da ilerlemesini engellemek için bu krize ateşle gitmektedir. Bu krizi körüklemektedir.
Sayın Koç, so- sorulara devam...
Kendisi bilir, çöken devletle beraber kendisi de çökecektir. Ee, onun için A K P'nin evrensel hukuk standartlarında Sayın Genel Başkanımızın Cumhurbaşkanlığını ziyaretten sonra ve Sayın Grup Başkan Vekillerimizin söylediği boyutta bir tabloya gelmedikleri sürece e, bu kriz aşılamaz.
Sayın Koç, araya giriyorum çünkü Genel Başkan Kılıçdaroğlu İstanbul'da bir açıklama yapıyor. Bir gidelim, daha sonra sorularım devam edecek.
Katı olabilir, sert olabilirim. Ee, ama sonuçta e, sorun e, ülkenin e, ortak sorunu. E, çocuklara karşı bizim görevimiz var. Çocuklarımıza karşı, ülkemize karşı sorumluluklarımız var. Hepimiz bu sorumlulukların bilincinde çalışmak zorundayız.
Efendim çıkan ses kayıtları vardı.
Efendim, dün Başbakan Erdoğan grup toplantısında H S Y K ile ilgili bir RTÜK modeli e, olabilir önerisinde bulunmuştu.
Onlarla ilgili görüşünüzü alabilir miyiz?
Bu konuyla ilgili değerlendirmeniz ne yönde olacak?
Bir yargıcın yakasında partinin rozeti olmaz. Yargıç tarafsız ve bağımsız olmak zorundadır. RTÜK'te görev yapanlar siyasal partilerin kontenjanlarından seçiliyorlar. Dolayısıyla e, hakimlerin siyasal partilerin kontenjandan seçilmesi doğru bir uygulama değil. Yargıç bağımsız olmalı, yargıç tarafsız olmalı. Bu sadece bizim ülkemiz için geçerli bir kural değil, bu hukukun evrensel kuralıdır ve bu kurala hepimiz uymak zorundayız. Teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkürler. Buyurun. Buyurun arkadaşlar.
Evet, İstanbul'da bir grup gazeteciyle bir araya geldi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu kısa bir açıklama yaptı. Ankara büromuzda sohbetimiz devam ediyor. C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Haluk Koç'la. Efendim, paralel açıklamaları zaten alacağımızı biliyorduk ama bir sıcak açıklamayı da o yüzden hemen kameralarımıza çevirdik.
Aman paralel sözünü kullanmayın, farklı anlam çıkabilir.
Sayın Koç, şunu sormak istiyorum tam da bıraktığınız noktada. Bir devlet krizi var dediniz. E, bu iddiaların üstü örtülmemeli dediniz. Şu andaki H S Y K teklifi çekilmeli dediniz. Bugün Başbakan Erdoğan daha bir, bir saat önce, dakikalar önce yaptığı açıklamasında on yedi Aralık operasyonunu e, yolsuzluk kılıfı içinde bir darbe girişimi olarak ortaya koyuyor. Böyle olduğuna ilişkin kanaatini ortaya koyuyor ve diyor ki sandık bunun cevabını verecek. Şu andaki siyasetteki arayışlar sandık ekseninde efendim o milatta ondan sonra nereye gider?
Şimdi bakın, Türkiye artık bu kirle yoluna devam edemez Sayın Nur Hanım. Türkiye ve A K P bu kadar iddiayla bunları bunları örterek, kapatarak e, yani Türkiye'de siyaseti yeniden sorumluluk alarak sürdürmesi mümkün değildir. Hiçbir demokraside buna imkan yoktur. Şimdi önümüzde bir sandık var. Son derece önemli. Bakın hep söylüyoruz. Önümüzdeki yerel seçimler sadece yerel özellikler gözetilerek oy kullanılacak bir seçim değil. Türkiye'nin bugünkü koşullarını genel anlamda da değerlendirilerek oy kullanılacak bir seçim olarak karşımıza çıkıyor. Sayın Başbakan bir dezenformasyon peşinde. Sayın Başbakan her şeyi kuş uçtu, kanat çırptı, rüzgar yaptı, darbe oluyor diye bugüne kadar getirdi. Ergenekon'u, Balyoz'u, bütün o süreçlere bakacak olursanız bu ortak paralel yapı olarak suçladığı yapıyla hareket etmedi mi? on bir yıldır iktidarda olan kim? Bu çürümüşlüğü Türkiye'ye kim dayattı? Yani bu yapıyı, bu paralelleşmeyi, bu çeteleşmeyi devlet içine sokan kim? Sorumluluk kimde? Başbakan kimdi? Hükümet kimdi? Şimdi mi fark ettiniz? Şimdi mi oklar size yönelince bu böyle bir yapı olduğunu görüp bugün Büyükelçiler Konferansı'nda daha önceki yıllarda yurt dışındaki okulları koruyun talimat verir, verirken bugün tecrit edilmesi gerektiği, bütün bunların anlatılması gerektiği konusunda devletin dış temsilcilerine talimat veren bir başbakan manzarasına geldik. Çok acıdır. Bütün söylediklerini alt alta koyun. Siz yol arkadaşıydınız. Siz ortaktınız. Türkiye'ye bu sıkıntıların hepsini ortak yaşattınız. Ama öküz öldü, ortaklık bozuldu. Şimdi birbirinizle Türkiye'yi mahvetme boyutunda e, devreye giriyorsunuz. Bütün silahlarınızı birbirinize karşı yöneltiyorsunuz. Ne yapacaksanız yapın. Türkiye'yi rahat bırakın. Türkiye evrensel hukuk normlarında yaşanabilir, sağlıklı bir demokrasi olması için gölge etmeyin artık. İşte genel seçim havasında geçecek olan otuz Mart seçim budur. Türkiye'yi düşünen, bu toprağı seven, bu ülkeye kendini borçlu hisseden her yurttaşımız yaşadığımız bu kirliliğin, bu çürümüşlüğün hesabını ille bölgesinde belediye başkanı seçerken aklına getirmeyecek. Türkiye bundan sonra nereye gidecek, nasıl bir yol haritasıyla yoluna devam edecek, bu boyutta da tercihini ortaya koyacak. Onun için sandık önemlidir. Başbakan elindeki güçle çevirerek, her şeyi kendisine dönük bir komplonun e, ürünü olarak sunarak kendini kandırıyor. Başbakan yolsuzluklara batmış bir hükümetin başındadır. Bu hükümetin yakasında yolsuzluk, rüşvet damgası vardır. Hırsızlığın önü alınamamaktadır. Şu slogan her şeyi ifade ediyor. Statlardan sokaklara kadar. Her yer rüşvet, her yer yolsuzluk. Bunun hesabı da otuz Mart'ta bu millet tarafından görülmelidir. Bütün bu paraleli kesişeni, Çetesi, çete gibi gözükeni, tümünün hesabını bu millet sormak zorundadır. otuz Mart'ı ben bu şekilde değerlendiriyorum Sayın Duran.
Sayın Koç, bir cümleyle soruyorum. E, Gayet net, hatta dünkü çok kuvvetli mesajların arkasında Başbakan Erdoğan'ın e, şu yorumlar yapılıyor. Kuvvetli anket sonuçları geldi ki hafta sonunda da zaten açıkladı. elli ve üzerinde çok kuvvetli bir destek var. E, Bir de sorulan sorular arasında inandınız mı inanmadınız mı?
Evet.
Hayır, bu bir operasyondur ve bir darbe girişimidir. Buna halkın inancı büyük. Sonuç bu çıktığı takdirde ne olacak efendim? otuz Mart'tan sonrasında bir cümleyle rica edeyim.
Efendim, yolsuzlukların hesabını millet de sorar ama yolsuzlukların hesap sorulduğu yer sandık. Millet kendi hakkını arayacaktır ama yolsuzluğun, hırsızlığın, rüşvet almanın, vermenin, suistimalin, ihaleye fesat karıştırmanın, bugün yaşadığımız bu kirliliğin, bu yozlaşmanın hesabının sorulacağı yer bağımsız yargıdır. İşte onun için bağımsız yargı oluşmaması için her türlü e, girişimde bulunuyorlar. E, bir cümleyle söyleyeyim, bunun hesabının sorulacağı yer Türk milleti adına bağımsız olarak çalışacak yargıdır. Onu da hesabınızı vereceksiniz. Allah'ın huzurunda da vereceksiniz. Bu milletin adına kullanılan hakkı elinde tutan yargının önünde de vereceksiniz. Ama millet de önüne gelen ilk demokratik seçenek olarak yerel seçim sandığında size mutlaka bir uyarı yapmak zorunda. Sizi yanlışlarınızla, kirliliğinizle baş başa bırakarak daha çok soyun, daha çok hırsızlık yapın, daha çok rüşvet alın, daha çok rüşvet verin, daha çok iş adamıyla iç içe geçin, daha çok elbise takımları içerisinde para verin, rüşvet verin, ayakkabı kutularını çoğaltın diye oy vermeyecek. Bütün bunların iki boyutu var. Bir, bağımsız yargı önünde bunun hesabını verecekler. İki, millet de bunun hesabını kendi oylarıyla mutlaka otuz Mart'ta soracaktır Sayın Nurhan'ım.
Profesör Doktor Haluk Koç, C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. E, bu değerlendirmeler ışığında sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum efendim. Sağ olun.
E, görünen o ki özellikle bağımsız yargı vurgusuyla şu anda e, ortaya çıkacak bir uzlaşma uzak görünüyor, eğer doğru anladıysam. Bir cümle alayım efendim sizden. Sayın Koç, beni duyuyor musunuz efendim?
Duyuyorum.
Ee, uzlaşma biraz zormuş gibi görünüyor. Bütün bu yaptığınız yorumlar e, ardından öyle görüyorum. Bağımsız yargı vurgusu çok e, önde. Ancak buna AK Parti kesinlikle bir e, darbe girişimidir diyor ve şu anda yapmış olduğum, yapmak istediğim düzenleme demokrasi için gereklidir diyor. Siz bunun tam karşısında bir tutum sergiliyorsunuz. E, o zaman uzlaşma uzak görünüyor.
Evet. Bir cümleyle cevap vereyim.
Lütfen.
Evet. Şu anda bir darbe var. Bir darbe var ama şu anda A K P'nin demokrasiye yaptığı bir yargı darbesi var. Yar, yani darbeyi yapan A K P'dir. Bunu çok iyi bilin. Çok açık söylüyorum. Şu anda yaşadığımız bir darbe ise bu darbenin müsebbibi, sorumlusu, faili ne derseniz deyin A K P ve bizzat Başbakan Erdoğan'dır.
Sayın Haluk Koç, çok teşekkürler. Sağ olun efendim, günlüğe katıldığınız için.